Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakacağız. Ama ben bu güncellemeyi bayağı beğendim. Paskalya güncellemesini yapmayanlar için bayağı bir fırsat oldu. Geri gelmesi çok güzel oldu. Ama ne güncellemesiyle? My Melody güncellemesiyle. Ben bu güncellemeye bayıldım. Yani bu güncellemeyi zaten sevmemiştim, Okyanusu güncellemeyi. Çünkü hiç sabah gece olmuyordu. Çok kötüydü. O yüzden ben yani bu Melody güncellemesinin gelmesine çok sevindim. Ne zaman gelecek bu güncelleme? Ne zaman gelecek? Çok istedim yani. Bu arada Sünger Bob sananlar vardı ama Sünger Bob değilmiş arkadaşlar. Melody'miş. Ya Sünger Bob olabilir ya Melody ama bence Melody. İnşallah da Melody gelir. Çünkü ben artık okyanusun içinde olmaktan çok sıkıldım. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Şimdi kapak resmine bakıyoruz. Arkadaşlar bu kapak resmi gördüğünüze göre acayip güzel bir kapak resmi. Bayıldım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve kıyafetler de acayip güzel. Onlara da şimdi birazdan bakacağız. Ee, bu insanlar galiba Paskalya şey topluyorlar. Paskalya yumurtaları topluyorlar. Ee, şimdi hemen şey bu aa arkada Melody'li ev var. Arkadaşlar çok güzel. Pembe soft renk. Bayıldım. Şimdi hemen evimizi incelemeye geçelim. Şimdi evimiz iki katlı görünüyor galiba. Evet, iki katlı. Terası var. Mavi bir teras. Ee, bu arada ben bu eve bayıldım. Çok güzel. Ya bayıldım. İnşallah hem, e, hemen gelir bu güncelleme. Çünkü çok güzel bir güncelleme yani. Bayıldım. İşte bayıldım. Şimdi evin eşyalarına geçelim. Arkadaşlar bu eşya. Bu eşya neden bu kadar güzel? Bayıldım. Bayıldım. Yani çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi e, bu arada bu eşyalardan ah, rafta şey var. E, My Melody'nin fotoğrafı var. Ya çok güzel. Böyle rafların böyle dekorasyonuna falan bayıldım.
Şöyle olsa daha güzel olurdu aslında. O dekorasyonlar e, biz düzen, düzenleseydik daha güzel olurdu böyle. Mesela onların hepsi e, yeni bir yer olsaydı böyle düzenlemede yeni bir yer olsaydı, dekorasyon eşya yazsaydı. Eşyaları biz kendimiz düzenleseydik daha güzel olurdu. Yani öyle olsaydı daha güzel olurdu. Siz de öyle istemez miydiniz? Ben öyle isterdim yani. Ama admin ne yapmış yine? Öyle bir şey yapmış. Admin getir artık şunu. Getir. Ee, şimdi hemen şey geçelim. Yatak odasına. Aman tanrım. Aman tanrım. Arkadaşlar bu çok güzel. Bayıldım. Bir de şu e, keşke inşallah şöyledir. Çünkü Kuromi'nin şeyinde öyleydi. Şu yatak, melodili yatak ve melodili peluş inşallah birleşik değildir. Çünkü Kuromi'de birleşik değildi yani. Bu arada karakteri nasıl olmuş? Çok güzel değil mi? Şimdi hemen salona geçelim. Arkadaşlar salon Paskalya salonu. Çok güzel. Bu arada e, e, geri güncellemeler bazen geliyor. Mesela ayıcık güncellemesi de gelebilir ama bence ayıcık güncellemesi gelmeyecek. E, şimdi hemen hemen diğer odaya geçelim. Arkadaşlar burada çok güzel odalar var ayrıca. Şu arkadaşlar pencereye bakın. Acayip güzel. Ben bayıldım. Şimdi sıradaki kıyafetler. Arkadaşlar ben bu kıyafetlere çok sevdim. Yani kıyafetlere diyorum. Kıyafeti çok sevdim. Kızın kıyafetine bakar mısınız? Pes pembiş. Pes pembiş. Çok güzel ee, kıyafeti. Yani ben bunu almazsam olmaz. Kesinlikle o şeyi de alacağım eve. Bu arada az önce ben bir şey gördüm. Onu söylemeyi unutmuşum. Ee, duvar kağıdı çok güzel o şeyin duvar kağıdı. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şimdi erkeğin kıyafetine geçelim. Kostümüne geçelim. Bu da pembe ama biraz tipsiz gibi. Çünkü erkekler pembe şey neden giysin yani. Değil mi? Biraz mantıklı olsun. Ama olsun. Yine de çok güzel. Bayıldım. Şimdi hemen Videoyu, ay, videoyu bitirelim diyorum ya. Petlere geçelim. Arkadaşlar bu petler acayip güzel. Bu arada bir tane pet e, şey bir tane pet şey peti hmm, zırha uygun pet. Ama bu pet çok güzel, bu petler arkadaşlar. Acayip güzel. Şimdi iyice incelediyseniz bu arada tavuk da var. Tavuğu ayrı bir göstereceğim. Bakın. Tavuğa bakın, yumurtanın içinden çıkıyor. Çok güzel. Şimdi e, hemen şeye geçelim. Hmm, zırh. <gasps> Bu zırh çok güzel. Ama e, herhalde tavşanlı bir tane zırh vardı. Bir tane daha zırh gelmiş. O zırh siyah pembe bir zırhtı. Bu da böyle boyamalı mı? Boyama. Boyama yapmış bir tavşan zırh. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videoyu be abone olmayı, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ama bir şey söylemeyi unuttum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü ben yaparken acayip eğlendim. Ve bu güncellemeyi sev- sevenler, yani güncellemeyi sevecekler, lütfen yoruma kalp atsın. Bay bay.